Efendim bu konuda tabii teşekkür ederim. Önemli bir soru. Bence muhalefet milletvekillerinin bu konuda çok duyarlılık göstermesi lazım. Bence arzu edilen oranda bir katılım olsaydı görüşmeye açılabilir miydi? O da tartışma konusu. Çünkü ondan önce yine meclis e, toplantıya çağrıldı. E, epey yeter sayı, meclisin açılmasıyla ilgili yeter sayı vardı muhalefet milletvekillerinin. Fakat meclis açıldı. E, başkan orada bu konuların gündeme getirilmesiyle ilgili tekrar bir oylama yapıyor. O zaman AK Partili milletvekili kuliste oturuyor. Onlar kulisten içeriye girip el kaldırdı da görüşme yine yapılamadı. Yani meclis bu konuda yine görüşme yapamayabilirdi. Söylemek istediğim bu. Yani burada meclisin bakış açısının doğru olmadığı, evet milletvekilleri, muhalefet milletvekillerinin de bu konuda üzerine düşen yapmadığını ben de savunan bir insanım. Ama netice itibariyle muhalefet bütün her şeye rağmen böyle meclisin toplanmasını arzu ediyorsa ki bu muhalefet dediğimiz işte C H P'dir, İYİ Parti, Saadet Partisi'dir, Demokrat Parti. Bunlar, bunların topyekun o gün orada olması gerekiyordu. Yani siz talep ediyorsunuz, mecliste sizin de olmanız lazım. Bu kusurdur, kabul edilemez.
Efendim, organize sanayinin yanına TOKİ konutları yapılsın diye hem Fatih Dönmez'in hem Nebi Hatipoğlu'nun çağrıları oldu. Sizin de mesleki alanınız bu.
Evet.
Sizin bu konudaki düşünceniz nedir? Sanayinin yakınlarına TOKİ yapılabilir mi?
Efendim kesinlikle ben bunun doğru olmadığını söyleyebilirim. Daha önce de geçen bir televizyon programında ifade ettim. İnşaat Mühendisleri Odası'nda da bunu ifade ettim. Ee, Sanayi Odası Başkanı'nın çok sağlam olmayan verilere dayanarak Eskişehir'in otuz sekiz bin konuta ihtiyacı olduğunu söylüyor. Bunun kaynağı yok. Bu rakam nereden alınmış belli değil. Sadece TÜİK'in e, bazı raporlarına ve Eskişehir nüfusunun artışından, oysa Eskişehir'in anayasası olarak kabul edilen bir bölü yirmi beş binlik bir plan var. Çok önemli. Bu plan içerisinde halen e, imar açısından değerlendirmeyen alanlar var. Ve ayrıca Eskişehir'in e, Gündoğdu, Yeşiltepe, Şirintepe, Esentepe, Sütlüce, Fevzi Çakmak, Huzur, Erenköy ve diğer mahallelerinde kentsel dönüşüm olur. Ayrık nizam, ada bazında e, eğer bir dönüşüme gidilirse Eskişehir'in ihtiyacı olan konut mevcut alan içerisinden rahatlıkla e, karşılanabilir. Yeni imar alanları açmak altyapı iyi gerektirir, masrafı gerektirir. Bence bir mühendis olarak önce mevcut alanlar revize edilmeli, kentsel dönüşüm ya da kentsel gelişme diye ifade edildiğimiz e, konut arzına eğer talep yapımına geçilirse kesinlikle bu sorun çözülür. Bu anlaşıldı mı kısmı önemli.
Efendim, on, anladım. on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçimleri için C H P'li bazı önde gelenlerin e, İYİ Parti ve C H P dışındaki kalan altılı masadaki partilerin üzerine düşeni yapmadıklarını, sahada çok fazla gözükmediklerini iddia ediyorlar. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Siz üzerinize düşeni yaptınız mı?
Efendim Saadet Partisi olarak üzerimize düşeni fazlasıyla yaptık. Ancak bir şey ifade etmek istiyorum. Burada altı tane parti, Cumhuriyet Halk Partisi de dahil on dört ve yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde bir bütün olarak üzerine düşeni yapamadılar.
Sadece burada C H P dışında diğer partileri ifade etmek doğru değil. Altı parti de bu kategoride. Burada bazı illerde Cumhuriyet Halk Partisi, bazı illerde diğer partiler arzulanan çalışmayı ortaya koyamadılar. Mesele o noktadan bakmak lazım. Geçen de bizim Genel Başkan Yardımcımız Bülent Bey Eskişehir'e geldi. İfade ettiği şey çok önemli. Yani iktidarı eleştirmek çok kolay değil ama muhalefeti eleştirmek bir konformist tablodur, konfordur. Dolayısıyla şu an bu sonuçtan altı parti de aynı derecede sorumludur. Adaletli bakış açısı bu. Sadece Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı üzerine gitmek bu konuda doğru değil. Bunu ifade etmek istiyorum.
Efendim benim son sorum da şu, biliyorsunuz Yılmaz Büyükerşen seksen altı yaşında.
Evet.
E, yapılan anketlere göre yeniden oy vermeyen, vermeyeceğim diyenlerin sayısı da fazla. Siz Yılmaz Büyükerşen'in yeniden aday olması durumunda destek vermeyi düşünür müsünüz? Saadet Partisi kendi adaylarını hazırlıyor mu?
Efendim bir kere Genel Başkanımız Temel Bey'in bir açıklaması var. Biz seksen bir ilde ve dokuz yüz yetmiş beş ilçede yerel seçimlere kendi adaylarımızla seçime gireceğiz. Ancak, ancak, ancaktan sonra bir ifade var. Bazı yerlerde dirsek temasına geçebiliriz. Sen akıllı bir gazetecisin, ne demek istediğimi anladın.
Anladım. Yılmaz Büyükerşen'e destek verebiliriz diyorsun.
Hayır, böyle bir şey çıkartıyor musun?
Bazı yerlere sokarım.
<laughs> Bir de <laughs> ama şu bir gerçek. Ben tabii son günde Eskişehir gündeminde konu olan Yılmaz Büyükerşen yaşıyla ilgili ya da tekrar aday olup olmamasıyla ilgili benim farklı görüşlerim var. Bu konuda ben halen Yılmaz Büyükerşen'in evet aday olma niyeti var. Bunu çok net ben de hissediyorum. Ama netice itibariyle Demirel'in de ifade ettiği gibi siyasette yirmi dört saat uzun bir süredir. Dengeler değişebilir. Dolayısıyla aday olabilir de olmayabilir de.
Sizce olmalı mı?
Ee, onu benim şu an olmalıdır cümlemin çok karşılığı yok toplumda. Ben olur desem toplum Eskişehir seçmen oy vermediği zaman sonuç yine değişmez. Ama güzel hizmetler yapmıştır. Hizmetlerinden ötürü teşekkür ediyorum.